Merhaba arkadaşlar, Sofradan Lezzetler kanalına hoş geldiniz. Şimdi sizlere fırında kabak mücver tarifi vereceğim. Malzemelere geçelim. iki tane kabak, üç yumurta, bir demet maydanoz, yedi sekiz dal taze soğan, tuz, karabiber, pul biber, nane, bir bardak kuru ekmek içi ve kabartma tozu. Şimdi yapımına başlayalım. Kabaklarımızı güzelce rendeleyelim. Rendelediğimiz kabakların üstüne üç yumurta, soğan ve maydanozu ekleyelim. Daha sonra karabiber, tuz ve pul biber, nane. Şimdi de ekmek içine ekleyelim. Kabartma tozu ve kaşıkla güzelce karıştıralım. Karıştırdığımız harcı yağladığımız borcama güzelce yayalım. Mücverimizi tepsiye yaydıktan sonra yüz seksen derece fırında yirmi beş otuz dakika pişirelim. Tabii fırınınızın pişme süresini siz daha iyi bilirsiniz. Mücverler pişti. Dilimlemeye başlayalım. Çok güzel oluyor ve çok sağlıklı. Denemenizi tavsiye ederim. Herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.